Akif Beki, otuz bir Ekim iki bin yirmi üç, Karar. Hızlı karar almanın bayram sürprizleri. Emekliye maaş zammına gelince hızlı karar alınamadığını, alınan kararın da aylarca beklemeye değmediğini biliyoruz. En lazım olduğu yerde depreme müdahalede geç kalındığını da bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan kabul etmişti. iki bin on sekizde geçtiğimiz tek başlılık sisteminin en büyük vaadi hızlı karar almaktı. Ama hızlı karar alma sistemi hız gerektiren yerlerde hızlanamıyor, tekleyip tutukluluk yapıyor. Hız gerektirmeyen yerlerde ise hızını alamadığını Cumhuriyet'in yüzüncü yılı kutlamalarında yine gördük. yüz yıldır günü belliyken yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın ertesi günü okullar bir son dakika sürpriziyle geceden tatil edildi. yüz yıllık planlar yapma iddiasındaysanız hızlı karar alma sistemi size uygun değil demektir. Baksanıza yirmi dört saat sonrasını öngörüp ona göre hazırlık yapmanıza bile imkan tanımıyor. Ağırdan alınacak, yavaşlanacak yerde hızlanan bir karar sistemimiz var. Başka örnekleri de yaşanıyor. Cumhuriyet Bayramı kutlamalarına hazırlık için Boğaz Köprüsü'nün belli gün ve saatlerde trafiğe kapatılacağı duyuruldu. İstanbul'da hayatı etkileyecek bir karardı ama son gün kapatmaktan vazgeçildi. Kapatmadan da provaların yapılabildiği, bunun gerekmediği anlaşılmış. Ya da İstanbul Valiliği'nin yirmi sekiz Ekim'deki resepsiyonunu alın. Cumhuriyet'in yüzüncü yılı kutlanacak ve yirmi dokuz Ekim'e günler kala son hafta davetiyeler gönderiliyor. Cumhurbaşkanlığındaki resepsiyon belirsizliği ancak netleşebildiğinden mi? Son anda İstanbul Valiliği'nin üstüne mi kaldı? Valilik hızlı karar alarak bitmemiş bir inşaat alanında Tersane İstanbul'un şantiyesinde apar topar bir bayramlaşma hazırlamıştı sanki. Resepsiyon salonuna giden tozlu toprak yola Türkiye Yüzyılı panoları konmuştu. Cumhuriyet'in yüzüncü yılı ise altlarda küçük kalıyordu. Cumhuriyetsiz Cumhuriyet kutlaması gibi bir tuhaflıktı. Vali Davut Gül ne yapsın? İyi niyetle yetiştirmeye, en iyisini yapmaya çalıştığı anlaşılıyordu. Fakat yüz yıldır belli olan bir kutlamayla ilgili temel kararlar son dakikaya bırakılınca ne çıkacaktı? Türkiye yüzyılı öne çıkarılırken geriden gelen sadece Cumhuriyet değildi. Atatürk de sonlarda kutlamalara dahil edildi. yirmi dokuz Ekim akşamı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Vahdettin Köşkü'ndeki konuşmasına kadar Atatürk adı mümkün mertebe anılmadı. Cumhuriyet yüz yıl önce kendi kendine kurulmuş sanırdınız. Anmamak kasten tercih edilmediyse hızlı karar alma sisteminin getirdiği unutkanlık eserlerinden biri o da. Köprüyü kapatmama ve okulları tatil etme fikirleriyle Gazze mitinginin niye Arife gününe konduğunu açıklama gereği gibi Atatürk'ün kuruculuğu da sonradan hatırlandı. Muhtemel ki hatırlatan da milletin sahiplenmesi oldu. Halk ilgisi muazzamdı.
Evden çarçabuk çıkarken cüzdanı unutmaya benzetebilirsiniz. Ayaküstü, alelacele kararlar asıl amacı bile unutturabiliyor. Hatta Türkiye Yüzyılı'nın yirmi sekiz Mayıs seçim gecesinde başlatıldığı dahi akılda kalmamış. Erdoğan, başlasın Türkiye Yüzyılı komutuyla başlatmıştı. Fakat Vahdettin Köşkü'ndeki konuşmasının bitiminde sunucu ses Türkiye Yüzyılı'nı tekrar başlattı. Sayın Cumhurbaşkanımız gösterileri ve Türkiye Yüzyılı'nı başlatacaktır anonsuyla hem de. Karışıklığı düşünebiliyor musunuz? Bu durumda birinci yıl dönümü ne zaman kutlanacak? Gelecek yirmi sekiz Mayıs'ta mı yoksa yirmi dokuz Ekim'de mi? Türkiye Yüzyılı'yla Cumhuriyet'in kuruluşunu birbirine karıştıran bir acelecilikten söz ediyoruz. Benden duymuş olmayın ama bu hız Türkiye'yi bir yüzyıl taşımaz. Mümkünatı yok. İsrail'e laf çok, yaptırım yok. Bloomberg'in haberine göre bir milyon varil Azerbaycan petrolü bir hafta önce Ceyhan'dan İsrail'e sevk edildi. Bunun üstüne sorulacak soruyu en fazla şu kadar inceltebildim. Katledilenler Gazze'liler. Hedef sırasında İran'la Rusya var. İsrail'le ilişkilerimiz ve Ceyhan'dan petrol sevkiyatı ise aynen devam ediyor ama asıl hedef Türkiye'deki seçimler, öyle mi? İlk inceltme denemem de şöyleydi. İsrail'in Gazze katliamına tepki için toplanıp İsrail'den daha çok Batı'ya tepki gösterir. Gazze'liler ölürken ve İran'la Rusya dururken asıl mağdurun hedefin siz olduğunu söyler ama İsrail'le ilişki düzeyinizi bile düşürmez ve seçimde size verilmeyen oylardan bahsederseniz meseleniz yanlış anlaşılmaz mı? Buyurun, sıra sizde. Bakalım daha çok inceltebilecek misiniz? Akif Beki.